Çok haklısınız. Özellikle biz sağlık çalışanları topluma bu bilgileri elimizden geldiğince vermek zorundayız. Yani sizleri görüyorum ben. Hakikaten bugün kaç hasta baktınız desem ya utanarak soracağım.
<laughs>
Utanarak soracağım.
Ben bugün 60'a yakın bir hastayla polikliniği kapattım. Öyle söyleyeyim.
Yani gerçekten sizlere yazık ve hepimizin sağlık çalışanlarını, çünkü bir süre sonra herkes yorgun olacak, kaygılı olacak, endişeli olacak.
Evet.
Biz eczanelerimizde başladık. Acaba tekrar dışarıdan mı servis versek, içeri almasak mı? Çünkü ben Bodrum'da Covid reçetelerinin eczanelere girmeye başladığını görüyorum.
Evet.
Yani arkadaş, evet, evet.
Burada da girmeye başladı. Burada da girmeye başladı.
Hatta ben 10 gün önce geldiğimde bir günde 4 reçete geldi. Öyle. Ve dışarıdan tabii ki tatilde olanlar veya hayatın içinde günün meşgalesi içerisinde birçok insan şöyle de diyorlar. Tatildeyim, haberi kapattım, Covid'i unuttum.
Hı hı.
Bence bu da yanlış. Çünkü gerçekten hepimiz döneceğiz. Herkes dönecek.
Evet.
Herkesin işi var, evi var, çocuğu var, okulu var. Ya bir şekilde bununla karşılaşacak.
Evet.
Onun için burada da koruyacak, orada da koruyacak. Peki, önce sevgili Tuğçe doktorumuz, Covid'in akciğerdeki yolculuğuna bir bakalım mı?
Tabii ki bu konuda bir değişiklik en başından beri aynı. Yani virüs vücuda girdiği andan itibaren önce ağız burun bölgesi dediğimiz dokuda yaklaşık 3 ila 5 gün kadar yolculuğuna devam ediyor. Bu aşama vücutla bağışıklıkla immün sistem arasındaki dengenin sağlandığı nokta. Yani virüs nereden kapı bulabilirim, nereden acaba bir an önce alt solunum yollarına girip vücudu ele geçirebilirim tepkisinde. Dolayısıyla bu aşamada bağışıklığı, immünitesi kuvvetli olanlar bu aşamadayken ufak bir destekle bu süreci atlatabiliyorlar. Ama bu virüs saldırgan bir yükle alınırsa, miktar olarak yoğun olursa alt solunum yollarına doğru ilerler ve hava yolu kesecikleri dediğimiz oksijen transportunun sağlandığı alveoler kesede reaksiyon başladığı andan itibaren bu normal zatürreler gibi olmuyor. 600 milyona yakın hava keseciği var akciğerlerde. Bu hava keseciklerinin hepsinde aynı anda reaksiyon başladığı zaman akciğerler suyla dolmaya başlıyor ve işte insanların endişelendiği, eyvah bir şey mi oluyor bana, ben nefesimi tuttum ona kadar saydım ağrı yok tutabiliyorum gibi kendince egzersiz yaptığı tablolar bu süreçler. Dolayısıyla bu noktaya gelmemesi temennimiz. Ama olduktan sonra emin olun yaş ayırt etmiyor. Yani ben farkındaysanız hiçbir konuşmamda, hiçbir röportajımda 60 yaşı cut-off değeri koymadım. Çünkü maalesef Türkiye yaş ortalaması genç bir nüfus. Kalp hastalıkları hep 40 yaş ve sonrasında başlıyor Türkiye'de.
Doğru, doğru.
Dolayısıyla da bizim aslında uğraştığımız aktif olan popülasyonda 35 ve 55 yaş arası.
Zaten yaşlılarımız emin olun bizlerden daha aklı başında. Bazen çocukları ve torunlarıyla bile görüşmüyorlar.
Çok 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 korunaklılar, çok disiplinli olarak bakıyorlar. Çok haklısınız. Peki sitokin fırtınasını da bu araya alalım.
Hı hı.
Sitokin fırtınasını kontrol altına almak hangi koşulda mümkün ya da alabiliyor muyuz?
Şimdi şöyle, şimdi biliyorsunuz bu Covid döngüsü yaklaşık 5 aydır Türkiye'de çok sayıda tedavi algoritmaları konuşuluyor. İşte dediler ki deksametazon çok ön planda, metilprednizolon ön planda, kortizon kurtarıcı ilaç dendi. Yok dediler polizinkler çıktı. İşte yok dediler işte bu interleukin 1'ler 6'lar. Biz zaten bu sürecin en başından beri bu döngüyü bu şekilde kontrol ediyoruz. Burada doğru ilacı doğru noktada vermek çok önemli. Geçen gün bir post paylaştım ve bunu çok içtenlikle paylaştım. Gerçekten bu dönemde doğru bir sağlık danışanınız varsa gerçekten rahat olmalısınız. Ben böyle olduğunu düşünüyorum. Çünkü Covid'de, influenza'da, her türlü viral enfeksiyonda elinizi çabuk tutarsanız, erken teşhis, doğru teşhisi koyup tedavinizi saatler içinde başlarsanız zaten reaksiyon olmaz. Biz göğüs hastalıkları eğitimimizde ARDS dediğimiz akciğer reaksiyon sendromları, akciğerin iflazı, alarm verme sendromunu hep şöyle söylerdik. Hasta acile geldiğinde erken tanı olup da hasta yukarı çıkana kadar serumunu takarsan hasta kurtulur. Gerçekten de aynı şey viral enfeksiyonlar için de geçerli. Akciğer tutulumları. O yüzden diyoruz ki elinizi çok çabuk tutup tedaviye erken başlamalısınız. Şimdi burada bizim işimizi zorlaştıran bazı faktörler var. Bunlar neler? Devlet bir takım algoritmaları değiştirdi. Bununla ilgili kısa bir bilgi vereyim. Belki bilmeyenler, izlememiş veya takip edememiş olanlar olabilir. Artık devlet diyor ki bence bu konuda yanlış da değil, İnsanlar evde tedavi olsunlar. Mümkünse hastaneye yatmasınlar. Hastaneye başvurmasınlar. Şimdi bu yüzden de bir takım filyasyon ekipleri kuruldu. Fakat bu filyasyon ekiplerinin altını çizmek istiyorum, içeriklerine bakıldığı zaman tüm popülasyona yetebilmesi açısından maalesef çoğunda hekim olmuyor. Şimdi dolayısıyla da onların ellerinde şöyle bir kağıt var. Bu kağıtta bir takım algoritmalar yazıyor.
Evet.
Diyor ki şemalar var. Hasta bu şemaya uyuyorsa şunu yap, bu şemaya uyuyorsa mekanik bir etki. Filmini çek, satürasyonuna bak. Hastaya sor, 2 su bardağı su içebiliyor mu? Beslenmesini 2-3 yudum geçebiliyor mu? Oksijeni iyiyse gönder eve. Ek kriter yok. Şimdi durum böyle olunca hastaların enfamı, endişesi artabiliyor. Şimdi ilk dönemle bu dönem arasındaki fark şu. İlk dönemde 60 yaş ve alt hastalık PCR pozitif çat diye hastaneye yatış veriyordu devlet. Ama şu anda bunu kaldırdı. Şu anda hastaların son noktaya kadar evde takibini istiyor. Ha bunun iyi tarafları var bu arada. Çünkü hastaneye yattığı zaman kişilerin ikincil enfeksiyon riski artıyor. Dolayısıyla da ölümle daha çok karşılaşabiliyor. Dolayısıyla evde takip her daim çok daha başarılı bu hastalarda. Bunu onlarca hastada takip ettik biliyorsunuz sizler de. Evde takip edilen hastaların hem iyileşme süreçleri hem akciğerlerin normal kapasiteye dönüşü hem de enfeksiyon riskleri çok çok daha az oluyor.
Evet, evet.
Burada iki çizgi arasındaki kontrol çok önemli ve devlet şu anda bizim Çin'den ithal etmiş olduğumuz ve Türkiye'de de üretimi başlamış olan meşhur Favipiravir ilacını evde takibe veriyor. Dolayısıyla da bu anlamda da sizi takip edecek hekimin de önemi arz ediyor. Çünkü 5 gün bu ilacı kullan kes, hayata devam et, böyle bir sistem yok. Dolayısıyla
Tuğçe Hocam, evde başarı oranı nedir diyorlar. Bu arada sevgili izleyiciler, dinleyiciler, aşıları ve korunma yollarını konuşacağız.
daha yüksek.
Sorularınızı görüyoruz. Hepsini tek tek cevaplayacağız. Evde takip başarı oranı nedir diye soruyor arkadaşımız.
Evet. Şimdi ben yani Türkiye'de yeni başladı bu sistem. Avrupa ülkelerinde evde takiplerde belli bir filyasyon ve tedavi yoktu. Sadece ateşini düşürücü ilaç al ve ilaçsız takip vardı. Ben bunu kendi pratiğimle ilgili şöyle söyleyebilirim. Ortalama 300 küsura yakın bir COVID hastası takip ettim ve bunu yaklaşık 80-90 tanesini evde takip ettim. Bir tane hastam hastaneye yatmadı.
Biliyoruz, biliyoruz, evet.
Şimdi bence ve bunu böyle küçük lokal gruplarla benim kişisel sohbetlerimden de bildiğim kadarıyla evde takip edilen hastalarda başarı oranının çok daha yüksek olduğunu görüyoruz. Çünkü hastanede de gerçekten hastaların ikinci enfeksiyon riski artıyor. Çünkü bakın servislerde 2 veya 3 hemşire oluyor ve 10 oda oluyor ve hasta bir odadan diğer odaya, bir odadan bir odaya çıkan bir hemşire var ve ister istemez üzerini ne kadar değiştirirse değiştirsin kontamine etme ihtimali var. Zaten bağışıklığı düşük.
Şuraya parantez açalım mı? Yani evde tedavide ancak yoğun bakıma gidecek kadar olmayan hastalardan bahsediyoruz biz.
Evet, evet, evet. Tabii ki, tabii ki kriterlerimiz var zaten evde.
Evet, ama biz zaten sizinle bunu takip ettiğimizde kendi dostlarımızdan, arkadaşlarımızdan gerçekten hiç hastanede yatmadan evde sizin tedavilerinizle, bizim ürünlerimizle gerçekten çok yüksek sayıda hastamız iyileşti, dostumuz iyileşti.
Yani bir takım yani ben bu arada bu cümlenin tam üzerine şunu da söylemek isterim. Aslında hem bizi takip edenler, hem dinleyenler, hem seni hem beni bilenlerden gerçekten bir hekimin en iyi dostu, iyi bir hemşire, iyi bir takipçi ve iyi bir eczacı olduğunu düşünüyorum. Çünkü ilaçları bulmak, temin etmek için saatler vaktimiz varken yani gerçekten başta siz olmak üzere, yani bunu hiçbir şekilde inkar etmemek lazım. Sizin gibi farklı şehirlerde çok sayıda eczacı dostumuz, İstanbul'da gene aynı şekilde sağ olsun karşı tarafta bu tarafta alo dediğimizde hemen hallediyoruz hocam, hemen buluyoruz hocam şeklindeki ifadelerle yani ben şahsım adına minnettarım desteklerinize. Bu bir ekip işidir. Bunu en başından beri söylüyorum. Bu ekibin masa gibi düşünürüm ben. Bir ayak sağlam değilse eğer masa durmaz ayakta.
Evet, evet. Biz de tabii ilaç sağlayıcılara da teşekkür edelim. Ben gerçekten tatildeyim ama Türkiye'nin dört bir yanına ilaç temin etmek için mücadele ediyorum ve iyi de oluyor. Teşekkür alıyoruz. Eksik olmasınlar.
Bugün biliyorsun Tekirdağ'a gönderdik aşıları. Yani her yol mümkün. <laughs>
Bodrum'da da ulaştırdık. Antalya'da da çok şükür.
Evet.
Evet. Covid, evet, aşıdan önce Covid pozitif çıksa da hastalığı hafif geçirenlerde ne gibi sekeller kalıyor?
Aşılar geliyor sanıyorum. Bol bol aşı sorusu geliyor.
Nasıl sorunlar oluyor?
Şimdi gene bunu iki etapta söyleyeceğim. Ağustos'tan önce PCR'ı pozitif ama hiçbir semptomu olmayan hastaya Sağlık Bakanlığı ilaç verme, evde takip et diyordu. Şimdi ilaç ver diyor. Biz ne yapıyorduk? İlaç veriyorduk. Şimdi tabii bu aşamada burada önemli olan kavram kişinin bulunduğu ortam, pozisyon, nerede çalıştığı, ne kadar izole edebileceksiniz, ev ortamı nasıl, evde küçük çocuk var mı, eşi ne durumda, büyük bir büyükle yaşıyor mu gibi. Dolayısıyla da buradaki takip sürecine baktığımızda her bireyi, her bir hastayı kendi içine takip etmek lazım. Tek başına yaşayan 25 yaşındaki bir kişinin PCR'ı pozitifse tek başına vitaminle geçirebilirsiniz.
Doğrudur.
Kimse de yanlış bir şey yaptım demez. Ama 45 yaşında bir annesiyle yaşayan, hamile bir eşi olan bir adama hiçbir şikayet yoksa bile PCR pozitif tedavisi bırakmak benim vicdanım el vermez. Şimdi dolayısıyla her hastayı kendi içinde bakmak ve genellememek lazım.
Doğru.
Bakanlık bize şu anda yeni yaptığı bu algoritmayla böyle bir opsiyon sundu ve tedavi seçenekleri hekime bıraktı. Sekellere gelince, sekel süreçleri ben hep söylüyorum en başından beri 6 ay. Kişi COVID tedavisi gördükten itibaren 6 aylık süreç içerisinde takip sürecinde herhangi bir sekele maruz kalabiliyor. Çünkü bağışıklığı çok ciddi düşüyor. Dolayısıyla da ben kendi pratiğimde ilk 10 gün çok kuvvetli bağışıklık destekleyici ek destekler öneriyorum hastalara ve bunların bazılarını mutlaka takiplere koyuyorum. Bu arada tabii ki kardiyak reaksiyonu ihmal etmemek lazım. Mutlaka COVID geçiren bir hastanın ben birinci aydan sonra kardiyak kontrollerinin yeni bile yapılmış olsa kontrolünün yapılmasını öneriyorum. Çünkü en çok sekeli kardiyak zeminde bırakabiliyor. Tomografik kontrol illaki şart değil. Hani bunu çok soran oluyor hastalarımızdan da. Hani o ilk yapılan grafideki takip sürecine göre değişkenlik gösterebilir. Kötü bir akciğerse 3. 6. ay kontroller yapılabilir ama akciğerde tuttuğu bölgeye göre özellikle alt lobları, akciğer altını, diyaframın üstünü tutuyorsa bazen 6 aya kadar hastalarda performans kaybı olabiliyor, gözlemliyoruz. Genç de olsa. Ama bazen dediğim gibi yine akciğer reaksiyonları bir miktar olan fakat yaşı olmasına rağmen dikkatli tedavileri uygulamış hastalarımızda ikinci aydan sonra toparlama görebiliyoruz. Ama ben 6 ay herkesin bir gözetim altında takibe devam etmesi gerektiğini düşünüyorum.
Şimdi özellikle çocukların asemptomatik taşıyıcı olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Uzun vadede yani nasıl taşıdıklarını, kime bulaştırdıklarını bilmiyoruz. Bu konuda neler söyleyebilirsiniz bize?
Şimdi şöyle, küçük çocuklarda yani anaokul dönemi çocuklarında aslında protein ekspresyon dediğimiz bu COVID'in bağlandığı reseptör sayısı az olduğu için onların çok aracı bir taşıyıcı olma ihtimalleri düşük. Çünkü zaten virüsü az penetre ediyorlar. Ama bu özellikle adolesan çağ dönemi ve lise dönemine gelmeye başladığında bu oranlarda artış gözlemliyoruz. Tabii dediğim gibi en çok bağırmak, şarkı söylemek, işte gençlerin biraz daha heyecanları fazla. Dolayısıyla bulaştırıcılık indeksi de bu oranda artabiliyor biliyorsunuz. 200 kat, 250 kat gibi. Dolayısıyla da bizim için bana da sordukları zaman taşıyıcılıkta risk grubu bence adolesan dönemle beraber daha fazla artıyor.
Evet, o zaman oraya dikkat edeceğiz.
Evet.
Şimdi çocukları, yetişkinleri ve kronik hastaları nasıl koruyacağız? Sabahtan beri çok gelen soru.
Bence bu sorunun cevabı sabaha kadar konuşuruz.
Önce aşı...
<laughs>
<laughs> Çok. <laughs> Önce aşılara bir bakalım.
Hı hı.
Zatürre aşıları çok gündemde.
Hı hı.
Biz zaten aşağı yukarı 2-3 aydır zatürre aşısı diye söyleniyoruz, öneriyoruz.
Evet.
Önce ona bakalım. Sonra da koruma desteklerimizi tek tek elden geçirelim.
Hı hı.